Milli Uçak Gemisi projesinden yani MUGEM'den bahsedeceğiz. MUGEM'in teknik özellikleri, son durumu, genel olarak uçak gemileri ve MUGEM'de kullanılması planlanan platformlardan da bahsedeceğiz. Hatta tarihte ilk defa bir uçak gemisini batıran Türk asker Mustafa Ertuğrul Aker'den de bahsedeceğiz. Videoların devamı için kanalıma abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Ayrıca hem uçak gemisiyle ilgili düşüncelerinizi hem de genel olarak düşüncelerinizi ve sorularınızı ve yayınlanmasını istediğiniz videoları da yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, şu an dünyada Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa gibi birçok ülkede uçak gemisi var. Uçak gemisi bulunmakta. Ancak Türkiye'de şu anlık bir uçak gemisi bulunmuyor. Ve bunun üzerine işte bazı kesimler tarafından T C G Anadolu adlı uçak gemimiz var den, e, dense de aslında bu bir uçak gemisi değil tabii ki. Bir havuzlu çıkarma gemisi. Ancak iki bin yirmi beş itibariyle yerli uçak gemisinde ilk saç kesimi yapıldı. Yani inşaya başlandı. Zaten Türkiye'nin açık denizlerde hak ve menfaatlerini koruması için bir uçak gemisine sahip olması gerekiyor. Ki Türkiye'nin İspanya ile birlikte işbirliği içinde inşa ettiği T C G Anadolu yüzde yetmişi aşkın yerlilikle on Nisan iki bin yirmi üçte havuzlu çıkarma gemisi olarak envantere girdi. Ancak bu geminin inşası Türkiye'nin yerli uçak gemisini yapması için de büyük bir tecrübe oldu. Çünkü dikkat ederseniz zaten burada da görüldüğü üzere evet, bir uçak gemisi değil ancak uçak gemisine oldukça yakın özellikleri sahip bir gemi ve hava harekatı yapabilme kapasitesine de sahip bir gemi. Nasıl ki Hürjet'i inşa etmemiz Kaan için bize bir tecrübe kazandırdıysa aynı şekilde T C G Anadolu'nun inşa edilmesi de milli uçak gemisinin inşa edebilmesi için bize bir bilgi birikimi sağladı, bir tecrübe sağladı. Ocak iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilen e, Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde uçak gemisinin inşasına yönelik bir karar alınmıştı. Bu kapsamda Design Proje Ofisi tarafından tasarlanan Milli Uçak Gemisi MUGEM'in maketi de Saha Expo iki bin yirmi dörtte sergilenmişti. Türk Deniz Kuvvetleri'nin caydırıcılığını arttırmak ve ek güç kabiliyetli deniz aşırı ilgi alanlarında etkinliğini arttırmak için inşasına başlanan MUGEM'in uzunluğunun iki yüz seksen beş metre, deplasmanının altmış bin ton, maksimum hızının yirmi beş knot olması planlanıyor. Milli Uçak Gemisi'nde Hürjet, Bayraktar T B üç ve Kızıl Elma gibi platformların taşıması planlanıyor. Ayrıca Kaan'ın ilerleyen dönemlerde uçak gemisi için uygulanan versiyonunun üretilmesiyle birlikte, tabii eğer üretilirse Kaan'ın da kullanılması mümkün. on bin deniz mili bir menzile sahip olması planlanıyor. Ayrıca ikmaller olmadan en az altmış gün operasyonel kapasiteye sahip olması planlanıyor. Ana tahrik olarak Kodak konfigür-, konfigürasyon, dört gaz türbini ve iki kontrol edilebilir hatveli pervanelerin olması planlanıyor. Ayrıca Stobar kalkış sistemine sahip olması planlanıyor. Bu bağlamda Stobar'dan bahsedeceğiz ancak şunu da belirtelim. E, uçak gemisinin özellikle bu tasarımında dikkat edilirse çok boyutlu bir optimizasyon aracıyla optimize edilmiş bir gövde formuna sahip olduğu da görülebilir. Simülasyon araçlarıyla da kanıtlanmış sağlam deniz tutuşu, denge ve yüksek manevra kabiliyetine sahip bir tasarım tercih edilmiş. Pruva tasarımı ise yakıt tüketimini, yani pruva yani bu geminin ön, e, ön tarafı oluyor. Yakıt tüketimini yüzde bir buçuk azaltma ve su gürültü yayılımında iyileştirme gibi yetenekler kazandırıyor. Ki geminin radarda daha geç tespit edilebilmesi açısından özellikle geminin suda yaydığı gürültü aslında yakıt tüketiminden bile daha önemli, yani güvenlik açısından. Uçak gemisi yine şekilde de görüldüğü üzere iki kalkış pistinin olması planlanıyor. Zaten aslında günümüzdeki uçak gemilerinin birçoğunda böyle alan çok dar olduğu için çapraz iki pistin olduğu bu tarz yapılar oldukça yaygın kullanılıyor. Mesela diğer uçak gemilerine de bakabilirsiniz aynı şekilde. Bu bir diğer uçak gemisi. Bu da Amerikalıların uçak gemisi olması lazım. Burada da yine iki pist var. Yine iki pistli bir uçak gemisi daha. Yani çok yaygın kullanılıyor. Bu arada stobar ne, ondan da bahsedelim. İki çeşit e, sistem var. Bunlardan biri stobar, diğeri katobar. Stobar işte short takeoff but arrested e, recovery artık her neyse. Yani kısa kalkış ancak yakalamalı iniş anlamına geliyor. Veya kısa kalkış bariyer durdurmalı e, inişleri denebiliyor. Ki yakalamalı iniş dikkat edilirse burada uçağın altında bir kanca var ve o kanca bir ipe takılıyor. Yani buradaki halatı takılıyor daha doğrusu. Ve bu sayede kanca sayesinde durduruluyor. Yani yakalamalı iniş demesi sebebi bu. Kalkarken de yine kısa kalkış olması için burada bir sistem var. Bu sisteme genelde e, eskiden içinde yüksek basınçlı buhar bulunuyordu. Ancak şimdi bu daha çok şeyle değiştirildi. Yani elektrikli sistemle değiştirildi. Ancak buradaki görselde gördüğümüz buharlı kalkış. Burada yüksek basınçlı buharla yüksek basınçlı buharla uçak e, hızlandırılıyor. Peki neden hızlandırılıyor? Çünkü her uçağın kalkması için minimum süre, e, bir sürate yakalaması gerekiyor. Yani ister jet uçağı olsun ister yolcu uçağı belli bir sürate yakalaması gerekiyor. Bunun için de uçağın işte motoruyla kendi hızlanması için e, uzun pist lazım. Ancak uçak gemilerinin çok kısa pistleri var. Bunu işte hileli bir şekilde e, aslında yapmak için uçağı hızlandırıyorsunuz yani. Bunu ister e, eskisi gibi buharlı platformlarla yapın, isterseniz de elektrik sistemlerle yapın, sistemlerle yapın. Uçağı hem motorları çalıştırılıyor hem de hızlandırılıyor ve bu sayede e, kalkış sağlanıyor. Aksi takdirde zaten uçak denize düşer. Peki buharlı sistemlerin yerini neden elektrikli sistemler aldı onu da söyleyelim. Çünkü buharlı sistemlerde mancınık birden çok yüksek bir itki uyguluyor ki bu itki de bu itkinin çok yüksek bir ivmeyle uygulanması iniş takımlarına zarar verebiliyor. Ancak elektrikli sistemlerde daha dengeli, daha stabil bir ivmelendirme yapıldığı için hem iniş takımları hem de genel olarak uçağın kendisi mekanik sistemleri çok yıpranmamış oluyor. Yani en büyük sebebi bu. Bir diğer sebebi de bu buharlı stobar sisteminde işletme maliyetleri daha yüksek. Daha fazla yer kaplıyor. İşte bir suyu alacaksınız, yüksek basınçlı bir buhar elde edeceksiniz. Sonra bunu boru hatlarıyla uçağın dibindeki mancınıklara kadar ileteceksiniz. Bu bayağı maliyet, daha fazla yer kaplıyor vesaire. İşletme maliyetleri yüksek. O yüzden elektrik itkili stobar sistemi daha iyi. Umarım bizim gemide de yerli olarak geliştirilen bir elektrik, elektrik itkili bir stobar sistemi kullanılır. Peki buharlı ya da elektrikli her neyse bu uçak kalktı. Yani kısa kalkış. Ancak bir de yakalamalı iniş var. O yakalamalı iniş ne? Uçak nasıl kısa bir alandan kalkması gerekiyorsa aynı şekilde kısa bir alana inmesi gerekiyor. Ve uçakların havada tutunabilmesi için belli bir süratte olmaları gerekiyor. Yani uçak gemiye işte on metre, on kilometre bölü saat hızla yaklaşamaz. Uçaktan uçağa değilse de genelde yüzlerce kilometre bölü saat hızın altına inerlerse uçaklar zaten havada tutunamazlar ve düşerler. Bu sebeple inerken bu havada tutunma hızının üstünde bir hızla iniyorlar genelde. Fren yaparak da duramayacakları için altlarında burada gördüğünüz bu çengeller bulunuyor. Ve indiklerinde de işte bu halatlara bu şeyi taktırmaya çalışıyorlar. Eğer diyelim ki ta-, burada takıldı mesela ama takılmazsa bir daha e, uçağın aynı hızla bir daha kalkıp bir daha denemesi lazım. Burada mesela işte örneklerde hep takılıyor ancak takılmazsa uçağın aynı şekilde aynı hızla motorları kapatmadan, mesela burada bile motorları kapatmayın inerken. Çünkü eğer tutturamazsa tekrar hemen kalkması lazım. Bu sebeple motoru kapatmadan hızla iniyor ama ancak belli bir açıyla iniyor aynı zamanda. Ancak tutturamaz, tekrar kalkıyor. Ki bu süreçte bu halatlara yakalanan uçakların birdenbire yüzlerce kilometre bölü saatten hızla e, yavaşlayarak durması da aslında uçağa yine zarar veren bir durum, yıpratan bir durum. O yüzden uçak gemilerindeki uçaklar çok hızlı yıpranıyorlar. Yani bizim uçak gemimizde kullanılan e, uçakların da benzer bir durumda karşılanması yüksek ihtimal. Bunun için yapılması gereken de aslında catobar tekniği. Peki nedir bu catobar? E, catobar kısa kalkış ve dikey iniş unsurlarını, yani stop unsurlarını mancınık destekli kalkış ancak yakalamalı iniş yani catobar ile birleştiren uçak gemisi güvertesinden uçağın fırlatılması ve gemi pistine indirilmesi için kullanılan bir sistem. Bizim uçak gemimizde de kullanılacak stobar sistemi uçakların kalkış sırasında bir rampadan kısa bir mesafe boyunca hızlanmasını sağlıyor. Uçak gemisinde uçağın kalkış sırasında hızlanmasına yardımcı olmak için bir rampa bulunuyor. Bizim uçak gemimizde de aynı şekilde rampa var. Ancak uçak iniş esnasında yakalama kabloları kullanıyor. Stobar sistemi catobar sistemine göre daha basit bir tasarıma sahip ve daha az alana ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle stobar sistemi genellikle daha küçük uçak gemilerinde kullanılıyor. Bizimki de aslında tamam hani pek de küçük sayılmaz ancak yüz bin tonluk uçak gemileri de var yani. O yüzden E, altmış bin ton olması planlanan bizim, e, uçak gemisinde kullanılması, e, ideal gibi gözüküyor. Katapultun yer aldığı Catobar sistemi ise daha büyük, e, uçak gemilerinde kullanılıyor ve uçakların daha ağır yükler taşımasına izin veriyor. Rusya, Hindistan gibi ülkeler kullanıyor bunu. Yani her birinin, e, avantajları var, dezavantajları da var. F otuz beş, F otuz beş B'nin, e, dikey iniş kısa kalkış özelliğine sahip uçakları olsaydı eğer onu kullanabilirdik. Zaten Türkiye'nin, e, F otuz beşi ısrarla almak istemesinin sebebi de herhalde bu olsa gerek. Tabii başka sebepler de var ancak bu da sebeplerden biri diye tahmin ediyorum. Ancak F otuz beş, F otuz beş projesi yatarsa Kızıl Elma, Bayraktar T B üç gibi insansız platformlarını zaten buradaki animasyonda bile görüyorsunuz dikkat edilirse işte Hürkuş var, Bayraktar T B üç var herhalde. Evet, mesela şuradaki, yani şu soldakiler mesela biraz bulanık gözüküyor ancak şey işte Kızıl Elma, yani Hürkuş, Bayraktar T B üçün ve Kızıl Elma'nın kullanılması planlanıyor. Yani jet uçağına, jet uçağını uçak gemisine kullanmadan direkt insansız jetlere geçtik denilebilir. Peki dünyada uçak gemisi kullanan ülkeler hangileri diyecek olursak, dünyada uçak gemisi kullanan ülkeler işte burada da görüldüğü üzere işte Japonya'dan Brezilya'ya, İspanya'dan İtalya'ya, Amerika'dan Fransa'ya, Hindistan'dan, e, İngiltere'ye, işte Rusya'dan Çin'e ve Amerika'ya kadar çeşitli ülkeler var. Amerika'nın on bir adet aktif uçak gemisi var. Nimitz, işte Dwight Eisenhower, işte Carl Vinson vesaire bir sürü uçak gemisi var. Yani bu alanda Amerika diğer rakiplerine bayağı bir fark atmış durumda. on bir adet uçak gemisiyle. Rusya'nın bir adet burada da görüldüğü üzere Amiral Kuz-, e, Kuznetsov uçak gemisi var. Tayland'ın bir adet var. Burada sağ altta gözüken. Bunun dışında İngiltere'nin Queen Elizabeth uçak gemisi var. iki adet uçak gemisi var. E, uçak gemisinin iki bin yirmide hizmete, e, girmesi planlanıyor. Yani aslında hizmete girdi de. Yani girdi diye hatırlıyorum. Brezilya'nın var. İşte Çin'in, İtalya'nın ve Fransa'nın da var. Uçak gemileri bir de, e, nükleer uçak gemileri ve konvansiyonel uçak gemileri olarak ikiye ayrılabilir. Yani nükleer uçak gemileri var, bir de normal uçak gemileri var. Uçak gemileri, nükleer uçak gemileri, e, nükleer reaktörle çalışan uçak gemileri. Nükleer reaktör var yani uçakta. Tabii küçük çapta bir nükleer reaktör. Nükleer tepkime sonucunda yüksek sıcaklıklar elde ediliyor. Bu sıcaklıklarla işte buhar, e, çok yüksek sıcaklık ve basınca ulaştırılıyor. O da türbinleri döndürüyor. Yani burada bir şemada gözüküyor zaten. Ve bu türbinlerin dönme sonucunda da çok yüksek miktarda elektrik üretiliyor. Nükleer reaktörü soğutmak için su desen zaten okyanusta her taraf su. Yakıt desen zaten yıllarca yakıt çubuklar dayanabiliyor. Ee, nükleer Uçak gemilerinin yirmi otuz yıl boyunca hiç yakıt yenilemeden ilerleyebilecek kapasiteye geldiği uçak gemileri var. U S, U S S Enterprise mesela iki nükleer reaktörle çalışıyor. yüz bin tonluk bir gemi ve yirmi yıllık bir süre boyunca sınırsız bir menzile sahip denilebilir. Yani yirmi yıl boyunca okyanusta istediği gibi dolaşabiliyor. Ancak tabi burada kısıt yakıt değil, başka ihtiyaçlar. Yani yakıt sıkıntı değil, enerji bol zaten. Nükleer reaktörün gücünden dolayı hani deniz suyunu bile nükleer reaktörün enerjisiyle arıtılabilip içilebilir hale getirilebiliyor. Ancak tabii ki gıda ürünleri var, başka şeyler var. Yani göreve çıkacaksın, yirmi yıl gelmeyeceksin deseler kimse bunu kabul etmez tabii ki. Bu sebeple de insan kısıtından dolayı bir süre olarak rahat olsalar da tabii sınırsız değil. Bizim uçak gemisinin ise bir nükleer motor olmadığı için on bin deniz mili mesafesi olması planlanıyor. Kodak sistemiyle dört adet gaz türbini makinenin ana tahriye oluşturması planlanıyor. Genel hatlarıyla uçak gemileri ve uçak gemimizin durumu bu şekilde. Ancak videoyu şunu söylemeden bitiremeyeceğim. Yani şu olayı anlatmadan bitiremeyeceğim. Gerçekten oldukça ilginç bir olay. Tarihte ilk uçağı uçuranlar biz değiliz ancak uçağı ilk defa Libya'da düşürenler Türk askerleri. Yani biziz. Aynı şekilde tarihte ilk uçak gemisini yapan da biz değiliz ancak ilk <laughs> uçak gemisini batıran da yine biziz. Evet, burada resimde gördüğünüz kahraman Türk askeri tarihte ilk defa bir uçak gemisini batıran adam. Peki olay nasıl oluyor? Bir de böyle ilkler neden bizim e, başımıza geliyor? Bununla ilgili düşüncelerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçekten e, ilginç yani. İlk uçağı biz uçurmadık ancak ilk uçağı biz düşürdük. İlk uçak gemisini biz yüzdürmedik ancak ilk uçak gemisini biz batırdık. Gerçekten ilginç. Olay şu şekilde oluyor. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz ve Fransız savaş gemileri Akdeniz'de devriye atıp e, devreye gezip kıyıları bombalıyordu. Bu gemiler Antalya'dan e, Fethiye'ye kadar bütün Türk kıyılarını toplarıyla dövüyorlar. Yelkenleri batırıyorlar ve erzakları çalıyorlardı. Kimi zaman Meis Adası'na erzak taşıyor, kimi zaman da Türk kıyılarına ajan bırakıyorlardı. H M S Ben My Cherry isimli uçak gemisi önemli mevzilerdeki köprüleri ve demiryolu hatlarını uçaklarıyla bombalıyor ve Türk ikmallerini sekteye uğratıyordu. Yani bayağı kaşınıyorlar yani. Belalarını arıyorlar. Fakat onlar için gel-, e, onlar için gelen Mustafa Ertuğrul'dan haberleri yoktu. Yani bu adamdan haberleri yok. Tam da o dönemde İtalya'ya bağlı olan e, Meis Adası İngiliz ve Fransızların kontrolündeydi. Ki Meis Adası da günümüzde Kaş'ın karşısına denk geliyor. Maalesef hala sıkıntılı bir şekilde gündeme gelmeye devam ediyor Meis. Doğu Akdeniz'in e, denetimi açısından stratejik önemi olan bu adanın işgal ve tahkimine Çanakkale'de beşinci Ordu'yu komuta eden Alman General Limon Van, e, Limon Van Sanders'in çok gizli emriyle karar veriliyor. Bu emre göre yüz yirmi kişilik Türk bölüğü sekiz yelkenli ile Meis Adası'na çıkartma yapacak ve kıyı bataryalarından, e, kıyı bataryalarının desteğiyle adayı ele geçireceklerdi. Bu taarruzun kumandanlığını Alman Ezelbek yapacak ve dört dağ topunu ise Mustafa Ertuğrul Bey kumanda edecekti. Ancak çıkarmadan birkaç gün önce sanki çıkarmanın haberini almışçasına beş düşman gemisi Meis Adası'na demir atmıyorlar. Çıkarma yapma şansı kalmadığı için askerlerimizin ve Alman subaylarının morali bozuluyor. Bunun üzerine kumandan Ezelberg çıkarmayı bir sonraki emre kadar iptal ediyor. Herkesin umutsuzluğa kapıldığı bu anlarda Mustafa Ertuğrul Bey'in aklına bir fikir geliyor. Limana demir atmış olan savaş gemileri dört buçuk kilometre mesafede ve her iki bataryanın da menzilindeler. Ayrıca pazar günü olduğu için tayfanın büyük bir kısmı sahilde ve gemilerin bacaları da örtülmüş durumda. Eğer gemilere ateş açılırsa hepsinin ağır yaralar verilebileceği ve batırılabileceğini görüyor. Kendisi bunu iki bataryanın kumandanlığını yapan binbaşı Schmidt Kolba'ya anlatıyor. Schmidt Kolba da bu planı beğeniyor ve Mustafa Ertuğrul'u tebrik ediyor. Sonra obüsün kumandanını da çağırıp, e, saldırıyı başlatıyorlar. Mustafa Ertuğrul yedi virgül yedi inçlik dağ bataryasının bir uçak gemisini otuz altı dakikada suları gömen komutu verişini şu şekilde anlatıyor. Topçu mülazım Mustafa Ertuğrul'un batırdığı uçak gemisi yüz yirmi metre boyunda saatte yirmi dört buçuk mil hız yapan, ki bu günümüz şartlarına bile iyi bir hız, ve altı uçak taşıyan İngiliz bandıralı Ben My Cherry'ydi. Buna rağmen Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan tarih kitaplarında Ben My Cherry tek bir cümleyle yer alır. Batırılan ilk uçak gemisi. Saat on üç buçukta ateşe başlanıyor. dört tane atış yapılıyor. Mustafa Ertuğrul'un attığı atışlardan, e, ilk salvodan bir mermi gemiye isabet ediyor. Ardından ikinci salvodan üç mermi geminin uçak hangarına isabet ediyor. Hangarda bulunan benzin deposunu vuruyorlar ve gemide çok büyük bir yangın başlıyor. Geminin baş topları onlara nişan alıyor fakat yangından dolayı ateş edecek vakit bulamıyorlar. Mürettebat denize atlıyor. Zaten bir kısmı da denizdeydi. Kıyıdaki mürettebat gemiye gelmek yerine dallara kaçıyor. Tam otuz altı dakika boyunca bir sürü isabetli atış veriyorlar ve sonunda gemi batarak suya gömülüyor. Bu sırada diğer üç gemi son süratleriyle ağır yaralar alarak limandan kaçıyorlar. Diğer ikisinden, diğer ikisinden ayrı yöne giden İngiliz muhribi daha uygun olduğu için Mustafa Ertuğrul on sekiz atımdan iki isabet ettiriyor, ona nişan alıyor ve muhribi yaralıyor. Yani hem uçak gemisini batırıyor hem de birçok gemiyi de yaralıyor, yaralıyor. Bu olayın ardından Türk kıyıları sürekli denetim altında tutuluyor. Kayıklar batırılıyor, yerleşim birimleri zaman zaman bombardıman ediliyor. Bunun üzerine Mustafa Ertuğrul Bey e, Paris iki adlı bir Fransız zırhlısına bir tuzak kurarak onu da batırıyor. Hatta portakal sandıklarının arasına fünye ile patlayıcı bir düzenek kurarak dahiyane bir tuzakla Alexander adlı savaş gemisini de batırıyor. Yani dünyada ilk defa bir uçak gemisini batırıyor. Ardından iki gemi daha batırıyor. Birini tuzak kurup yine bir topla batırıyor. Birini yine bir tuzak kurup kamikaze bir botla batırıyor. Gerçekten çok zeki bir adam ki yani heykeli dikili, dikilesi bir adam ki heykelini de dikmişler. Burada da görüldüğü üzere iki bin yedi yılında Mustafa Ertuğrul'un Antalya'da heykeli de dikilmiş durumda. İyi de yapmışlar. Tebrikler. Yani tarihte ilk uçak gemisini batıran kişi de bir Türk, heykeli dikilmiş Mustafa Ertuğrul Bey. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.